En çok etkilenen topluluklardan biri de onlar oldu. Suriye'de Osmanlı mirasını yaşatan Bayırbucak Türkmenlerinin ülkedeki tarihi, Türklerin Anadolu'daki varlığından bile daha eski. İşte geçmişten günümüze Bayırbucak Türkleri.
Osmanlı Devleti'nin Suriye'deki varlığı 26 Ekim 1918'de sona erdi. Ancak bu ülkedeki Türk varlığının sona erdiği anlamına gelmiyordu. Başta Bayırbucak bölgesi olmak üzere ülkenin kuzey ve batı kesimlerinde çok sayıda Türkmen bulunmaktaydı. Peki kimdi bu Türkmenler ve ülkeye ne zaman gelmişlerdi? Suriye'deki Türk varlığı 8 ve 9. asırlarda Abbasi halifelerinin Orta Asya'dan getirdiği Türk savaşçılarla başlıyor. Haçlı Seferleri döneminde İslam dünyasının ileri karakolu olarak konuşlandırılan Türkmen boyları sonraki asırlar boyunca da haç yollarının güvenliğini sağlamakla görevlendirildi. En çok bulundukları bölge ise Lazkiye ile Hatay arasındaki Bayırbucak'tı. Bayırbucak Türk kültürüyle öylesine özdeşleşmişti ki Suriye Türkleri deyince akla Bayırbucak Türkmenleri geliyordu. 1926 Anayasası'nın tanıdığı haklar kapsamında modern Suriye'de bir azınlık olarak hayatlarına devam eden Türkmenler için işler Hatay'ın 1939'da Türkiye'ye ilhakıyla kötüye gitmeye başladı. Kendi dillerinde yayın yapma hakları ellerinden alındığı gibi sokakta Türkçe konuşmak bile yasaklandı. Baskılara dayanamayan bazı Türkmen gruplarının 1941'de Halep'te başlattığı protestolar kanlı bir şekilde bastırıldı. 1966'da başlayan Baas rejiminin Araplaştırma politikaları Türkmenleri de mağdur etti. Arap Baharı ile birlikte Baas rejimine karşı 2011'de başlayan halk ayaklanması ve ardından ülkenin sürüklendiği iç savaşta Türkmenler demokrasi isteyen ılımlı muhalefetin yanında yer aldı. Suriye nüfusunun şu an 3,5 milyona yakınının Türkmen olduğu tahmin ediliyor.